Biz yardım almayacağız buradan. O zaman karşıya geçelim abi. Bir de gank atmam, solaya gelirim.
Lan zaten benim satmak gibi bir amacım da yok. Kendim kullanacağım diye aldım zaten. Aatrox match. Bu arada ben Sion oynadığımda hep bayağı zor eşleşmeler oynuyorum ya. Sion'un tüm eşleşmeleri zor değil ya. Ya zor eşleşmesi tabii biraz fazla olabilir belki de. Aa baksana şu C C'ye son Q'da ya.
Geldim geldim.
Onu demeyecektin işte. Direkt çıktı. Sal sal dayı.
Tamam ben gelmiyorum o zaman ya.
Dayı o adama Sion'la yetişemem zaten. Yetişene kadar adam C C'den çıkıp geri kaçar. Sen onu anlayamıyor musun mesela attığın gankten? Adam zaten seni artık dinledi mi ne yaptı bilmiyorum.
Şuna baksana.
Direkt geri çıktı sen geleceğim dedikten sonra. Geleceğim demeyip gank atman lazım. T R'de oynuyorsun.
Yapabileceğim bir şey yok buna. Hız falan vereydi bari. Hoşlanıyor muyuz ya?
Laning'i oynayamıyorum ya bazı matchup'ları. Hayır.
Ne yapıyor lan bu?
Zilean kesemedi mi? Flash da attı. Allah belanı vermesin ya.
Ne yapıyor lan bu?
Kim?
Mid lane'e gank atıyordum, herif geri döndü sana doğru lan. Adamı tuttuydum ya.
Dayı Diana'yı, Diana'nın canını görmedin galiba.
Tamam görmedim de bu adamın canını gördüm mü manası da yoktu.
Yok, Diana'nın hem flash'ı yoktu hem bir canı vardı.
Hiçbir şeysi kalmadı.
Adam iyi oynasa kesmişti onu.
Yani onu da kesemedim. Buraya da bir bok yapamadım. Ya mid lane, Zilean nedir zaten ya.
Koridor çok kötü kaldı ya.
Adam bana hız bile veremedi adam bana ya.
Dayı oradan bana gelme ihtimalin ne?
Geliriz ya.
Tamam, bekleyeceğim seni.
De o kulenin altına gitmiş ki o minyonlar.
<clears throat>
Nasıl keseceğiz o herifi?
Hayır, adam bana agresif oynayacak.
E, duyduysa seni oynamasın. Ya bu sıkıntılı işler ya hep. altı saniye. Çeksene bana oğlum. O ne lan? O ne oğlum?
Bir, bir ufak yanlışlık oldu dayı ya.
Neyse ya. Hafif mi?
Dayı bak. Ben burayı nasıl iteceğim şimdi?
Vallahi bilmiyorum. Ben oraya gelmeyeceğim artık. Yeter.
Tamam, ben öleceğim ya büyük ihtimal zaten.
Öl.
Ölüp wave'i ittireceğim.
Hmm, bot lane'de vurdurmasyon.
Ben şimdi arkasına geçmem lazım wave'in ama bak. Baus bu olayı çok iyi yapıyor. Mesela ben iki kule arasına geçemiyorum abi şu an yani. Direkt geçemiyorum yani.
Weak diyebilir miyiz senin için?
Diyebiliriz. Direkt diyebiliriz yani. Bak yine öldüm. Çok iyi yapıyor abi adam. Inting sion ya.
Baksana adam. Intiksiyonu bilmem ne, bu adamlar da yan gelmişler gibi.
Ultimizi basacağız şimdi wave'e. Kuleyi vurmayıp geçecektim işte aynen. Mesela ben onun ayarını tam yapamıyorum. Hani ne zaman böyle kuleye vurmam lazım. Ne zaman şey. Tahribi patlatmak önemliydi orada da.
Hmm, valla.
Dayı Aatrox orada, sen öleceksin, haberin olsun.
Valla.
Hı hı.
Niye peki? Çünkü solo, solomuz yok yani, değil mi?
Zaten gördün adamı. Adamı zaten gördün.
Adamı zaten gördün diye bir şey yok bak.
Ne diye bir şey var? Gel gelseydim ikiye iki yener mi?
Vallahi bilmiyorum. Bu ne kodumun diye bir şey var mesela.
Gelsem yener miydik adamları?
Abi yener miydik yenmez miydik değil. Yenecek hero alalım o zaman ya.
Tamam, teşekkür.
Belanı.
Teşekkür ederim. Hayır ya, buraya gel ya.
Allah Allah, adama bak.
Ya kanon minyon ya.
Adama bak ya. Vallahi adam yüzünden ölüp duruyorum ya.
Ya kanon minyon, Allah senin belanı versin ya.
Koydu solonu bak soloyla.
Kanon minyon, Allah belanı versin ya.
Yani soloyla bak jungle ana oyunu.
Jungle'ım yok ya.
Ya siktir git.
Zaten jungle'ım yok ya.
Belanı. Ne anlatıyorum?
Jungle'sız oyun oynuyoruz. Bir de gelmiş Aatrox'un yaptığı hareketlere bak ya.
Sana zaten gelmeyeceğim. Zaten götü başı da.
Biz buraya T P'yi direkt koyduk ki. Bana dive atamaz.
E koy bana ne? Vallahi. Vallahi da.
Dayı hayatını dive atmadığın için bilmediğin konular hakkında yorum yapmaz mısın acaba?
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Yok abi. Solum yok yani direkt.
Dayı benim iki yüzümü açtır, jungle'ım yok. O hissi bilirim. Aha. Ya git işte base'e bu oğlum. Bu arada bu adamda Ignite varmış ya. Ben ilk başta bunu fark etsem belki ona göre bir şey yapardık. Ona göre bir... İyi lan, farmda geri düşmemişiz. Levelde de iyiyiz.
Vallahi.
Derken adam level atladı.
Allah razı olsun, çok iyisin ya. Solo'yu unuttum. Solo farmları da unuttuk. Devam ediyoruz abi.
Şimdi bak adam kötü base attı T P'si yok diye. Şimdi benim burada bir şeyler çıkartmam lazım işte mesela. Mesela buradan direkt plate'i alıp transit geçiş yapmam lazım.
Ne yapıyor bu ya? Gel bana gel.
<laughs> Ya hayır ya.
İyi, ben kaybediyorum, adam da C S kaybediyor bari. Tamam güzel. Bak işte bu wave'i tutsam adam wave kaybedecek. Abi iğrenç oynuyorum bak, öyle böyle değil ya. O wave'i tutsam normalde adam hayvan gibi C S kaybedecek. Hala C abi işte hala C S önleyim de.
Ya bir şey yapsana.
Bu arada Aatrox beni belli bir dakikadan sonra yenemeyecek zaten de. Gerçi karabalta alınca yener ya. Ben karabaltayı unutuyorum. Baus o item Sion'a gitmez dedi ama sen bilirsin.
Yok abi.
Vallahi Baus'un son on oyunun dokuzu bu item ama. Bir tank nasıl Aatrox'u yenebilir late'de yan koridorda? Ornn falan çok yeniyor ya. Eğer böyle Aatrox inanılmaz fed olmazsa. Şu an bayağı fed de adam.
Yok sen kötüsün ya.
Ornn yeniyor mu? Nasıl koç ya bu, delireceğim. Oğlum işte sizin gördüğünüz Ornn'lar geri düşüyor. Geri düşmediğin sürece hiçbir tank gidip hiç herhangi bir fighter'a kaybetmiyor ki doğru düzgün. Şimdi siz şey mi diyorsunuz mesela, yenemiyor derken ben mesela adamı keseceğimi falan mı sandınız siz? Öyle bir şey değil. Yenememek şu an yaşadığım şeyleri yaşamamak.
Ya yapıştır şuna ulti. Ulti yapıştır. Fazla ses yapma.
Dayı bu adamı öldürme ihtimalimiz yok bu arada, haberin olsun da.
Vallahi.
Evet.
Hay koyayım ya. Şuna bak ya.
Ya mesela buraya gank atarken nasıl öldüreceğini düşündün onu?
Abi benim solom neden böyle ya? Benim solom neden böyle ya?
Aklından ne geçiyordu dayı?
Soloya bak ya. Oh.
Aa, ziline bak, ulti atmadı.
Lan niye atsın senin gibi adama ya?
<laughs> Ay.
Ne ay? Bota gidem oynayayım bari ya.
Dayı bir şey sorabilir miyim? Orada niye gank attın? Kesebileceğimizi mi düşündün?
Bak. Alametler çığırıyordu. Sihirdar varisi inletti karşı taraf ya.
İşte o yedi level Renekton'a gank atarken de böyle gank attın.
Neden solomuz? Solomuz çünkü böyle abi. Solomuz bu durumda olduğu için.
Teşekkür ederim dayıcım.
Elin jungle'ı. Bak bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Gel. Gel. Ee? Koyayım bizim can bizim şeye bak. Aa Zillion'a bak. Geri zekalı yolun davarı. Zillion'a bak. İki kule arasında bana giriyorlar. Zilean farm yapıyor. Solomuz Allah'lık. Yapacak bir şey yok. Yaptığı şeye bak. Zillion'a bak. Ultisini kullanmıyor daha.
Ya Aatrox da hiç gitmiyor şuralara, ben gidiyorum ya.
Abi Zillion'ımıza bak. Hiçbir işe yaramayan bir Zilean var ya. Zilean. Mid lane.
Zilin.
Sinemalarda.
Midlane.
Abi midim böyle, solom böyle olunca ben ne yapabilirim ki? Ne yapıyor bu? Ulti mi bastın sen? Ne yaptın lan sen? Ne o?
Ne yapmam gerekiyordu?
Dayı Diana'yı öldürdü işte.
Vallahi.
Ne oldu ki?
Allah razı olsun.
Dayı hiç anlamıyor ki oyundan.
Eğer öyle bir şey yaptıysa, görmedim orayı da, öyle bir şey yaptıysa.
Dayı çok anlamıyor oyundan ya. Aha Aatrox oralarda, hemen taptan gitmem lazım.
Şuna baksana abi ya.
Eee Diana.
Şuna ne yapabilirim ki ben? Buna ne yapabilirim ya? Buna bir şey yapamayız abi, böyle bir şey. Hiçbir şey yapamayız. Mid lane, mid lane şöyle bir adam var. Solomuzda böyle bir adam var. Bir şey oyun zaten.
Aa.
<laughs>
Onun beni öldürme ihtimali var mı?
yüzde yüz öldürecek bu arada.
W'm gelse ölmeyecektim ya.
W bekliyor.
Ananı avradım ya.
Ah.
Bu çok üzdü. Biz çizme ne alacağız lan? Bu arada Baus hep şu çizmeyi alıyor ya. Galiba bu çizme iyi. Ama ben almayacağım.
yedi sıfır abi. Karşıdaki adam.
Dayı barona gitsenize. Aatrox bana gelecek. Belki kazanırsınız. Ha, Veigar geldi. Ee, tiplere bir bak.
Bunlar bir yedi Sion için üç kişi bota mı geldi?
Mesela oğlum işte Ghost olduğu için geliyor Diana da. Mesela şuraya direkt engage dayı. Helal sana. Helal sana.
Helal bana, öldüm ben.
E tamam öyle yapacak bir şey yok yani.
Nasıl helal bana?
Deniyorsunuz sonuçta. İki, bak iki ve beş ölüyorsak.
Neyi deniyoruz ya? Aman biz bu oyunu niye oynuyoruz ya? Senin Sion zevkini mi oynuyoruz? Baus'u izledin de anasını satayım, onun için mi oynuyoruz?
Ne alaka dayı?
Git Baus'u izlesen, boş ver oynamayı.
Dayı tam da şöyle düşün. iki yüz maçtır senin tam iki yüz maçtır senin zevkini oynuyoruz.
Adama bak, iki sus lan. Konuşturma.
Bir maç benim.
Baus'u gördün mü? Neler yapıyor? Yok şunla neler yapıyor? Neler yapıyorsa o adam yapıyor. Sen mi yapıyorsun?
<laughs> Dayı bak şimdi.
Sen kimsin?
Bir şey söyleyebilir miyim? iki yüz maçtır senin Nocturne buz ateşi eldiveni.
Delirtme beni ya. Anasını satayım, onu bunu izliyor, geliyor.
Heh.
Bunun tövbe estağfurullah.
Bir şey sorabilir miyim?
Keyfine oyun oynuyoruz ya.
Bir şey sorabilir miyim dayı?
Böyle bir şey yok ya.
Dayı, taksici benim değil mi? Sen müşterisin. Ben seni taşıdığım için senin keyfine oyun oynamış oluyorum ben.
Ya yürü git siktir ya.
Bir maçta sen benim keyfime oyna.
yüz milyon fark yedim lan senin yüzünden. yüz milyon fark yedim.
Dayı sen yüz milyonu benim yüzümden yememişsindir de onu bir kontrol ederiz.
yüz. Kimin yüzünden yemişimdir de.
Onu bir kontrol ederiz. Sen genelde yüz milyon yemeyi seviyorsun ya.
Kimin yüzünden yemişizdir de. Lan solo tarafa gelmedim. Gitmedim lan, gitmedim.
Sen genelde yüz milyon yiyorsun dayı yani sadece.
Adam öyle bir fetlendi ki, iki kişi öyle bir dolaşıyorlar ki.
yüz milyon yediğin ilk maç mı?
Ya
Daha fazlalarını da gördüm yani.
Oğlum hepsi böyleydi işte.
He anladım.
Sen gelmiyorsun, adamlar iki kişi böyle benim ormanda dolaşıyorlar.
Özür dilerim. Anladım, ben onu kaçırmışım.
Yani ben senin götünde olmasam sen zaten kill mil falan da alabilecek potansiyel yok senin. Sen bitmişsin.
Tabii canım tabii. Tek başıma master oldum, sen silver'dan çıkamıyorsun.
Lan bırak ya.
Nasıl oldum dayı? Yayında oldum.
Bala göte mi olduğun, nasıl olduğun belli değil.
Yayında oldum dayı ama sen bilirsin yine de tabii. Hani senin kararın, ona saygı sonsuz biliyorsun.
Bu ne lan?
<laughs> Gerçekten ultim çok iyi ya.
O ne lan?
Lan şuna vur.
Dayı Kai'Sa'ya Q atıyorum.
Ya sen var ya.
<laughs> Kai'Sa'ya, Kai'Sa'ya.
Ya ebenin, ebene at lan Q'yu.
<laughs> Kai'Sa'ya atıyorum.
Allah'ım ben böyle kayısa yok atmaya çalışıyor yanımızda adam.
Lan Leona zaten öldü.
Lan abi ben böyle bir şey görmedim ya.
Leona zaten öldü diye Kai'Sa'ya attım. Dayı.
Oğlum sen koş falan. Bak ciddi söylüyorum ben senin var ya. Söylediklerinin hiçbirini falan dinlemem artık ya. Bu kadar kötü olunmaz ya. Bu ne lan?
Dayı bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim dayı?
Allah belamı versin, ne yapacağımla dua atıyor gibiyim ya. Bak ne yapacağımla dua atıyorum ya.
Chat, size bir soru soracağım.
Aa, delireceğim şimdi.
Ciddi cevap bekliyorum. Benim bir koç olarak bir dokuz bir sion oynamam mı daha garip?
Lan sus sus. Ah.
iki yüz maç or- ortalama bir Nocturne'le on beş dakikada üç bin beş yüz hasar vurmak mı daha garip?
Adam bitirdi bizi ya. Vallahi bitirdi abi ya. Bu nasıl olacak bu ya?
Bu arada bana kalırsa üç bin beş yüz imkansız gibi bir şey geliyor bana ama.
Ne yapacağız abi biz bunlara ya? Ne yapacağız bunlara ya? Yemin ediyorum soloyu unuttum ya. Adamlar her bok aldı ya.
Of. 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 Nasıl taşıdım lan orayı? Belli değil ha.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Ne yaptın ya? Daracık alanda Q mu tutturdun?
Of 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 of.
Ha?
Neler yaptık orada.
Biraz önce Q'larını da gördük. Biri bir tarafa gidiyor, kendin bir tarafa gidiyorsun. Ne olduğu belli değil.
Aha. Ee, çerez Sion'u bu maçı taşır o zaman. Dayı yüz milyon yemiş yine, klasik. El Clasico diyebilir miyiz dayı senin milyon yemene?
Aynen aynen. Aynen diyebiliriz.
Hani şey var ya mesela X P K işte bilmem ne falan filan insek. Bu Zaraki dayı arkadaşlar. Eğer jungle'da top lane'e suç atıp yüz C S yediyseniz Zaraki dayı problemi yaşıyorsunuz.
Bitir oradan ya. Mal gibi oyun oynuyor ya.
Zaraki, Zaraki problems. Zaraki. Dayının yeni lakabı neydi arkadaşlar? Bilenler var mı? Chat'te o yayında olanlar.
Yüzük mü?
Bezirci sen söylüyorsun da dayı sana kızmasın.
Aa, mavi falan alamıyoruz bak. Mavi falan alamıyoruz. Bak gitmiş yine bak. Bak adam sekiz bir koyayım bak. Malkoç'a bak nereye gidiyor bak görüyor musun? Hiçbir yere gidemiyoruz şu anda, gımıldayamıyoruz. Neden? Malkoç çünkü taşıyıcı farm yapacak. Oradan. Bak herkes de ona gider şimdi. Aynen. Nereye öleceksen öl.
<laughs>
Hadi bir şey yapın. Hadi. Hadi. Hadi.
Orada eksik fight atıyorlar değil mi?
Aynen.
El Clasico.
Ne yapalım? Seni mi bekliyorum?
El Clasico.
Seni mi bekleyelim?
Clasico.
Senin, seni mi bekleyeceğiz?
Clasico. Zarakiko. Mesela takımınız gerideyken fight atıyorsanız El Zarakiko yapmış oluyorsunuz.
Ha.
El Zarakiko.
Ben vallahi kakımıza bire dokuz vurduran biri varsa genelde ben dalıyorum ya.
El Zarakiko yapmış oluyorsunuz böyle durumlarda.
Bak vurduran biri varsa bire dokuz ben genelde dalıyorum abi.
Chat, bundan sonra T R sunucusunda takımınız siz yan koridordayken savaşırsa El Zarakiko yazın chat'e.
Ben Baus'u izledim. yirmi dakikada yedi bin canı vardı Baus'un.
El Zarakiko.
yirmi dakikada ama yirmi dakikada götü koyayım.
Zarakiko.
Şuna bak, yirmi sekiz dakikada hale bak.
Zarakiko. Zarakiko.
Baus, Baus'u izledim ben. Çok da güzel izledim.
El Zarakiko.
Ama vurdurdum. Ne vurdum? Lan bir şey yapın lan.
Yapıyorum ya dayı, daha ne yapayım?
Ne yapıyorsun?
Yok ettim orayı.
Ak, bak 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 bak. Görüyor musun karşındaki adamı? Dan dan.
Dayı karşındaki adam e, ben eşit levelim, üç level yiyen bir jungle'ım var. Jungle'a baktığımda.
Vallahi.
üç level difference yazıyor. Şuraya bak. Şuraya tıkladığımda on altı on üç.
Aynen. Neden acaba? Sen orada vurdurdun ve öldükten sonra farmları alabiliyorsun. Ondan sonra benim ormana giriyorlar komple. Ne yapacağız bu işi?
Hmm. Normalde yani yüz farm yemezsin fark.
Adam benim ormanıma girmiş. Farma gittin lan.
Normalde yüz farm fark yemezsin değil mi dayı? Hani ba- bayağı az gün.
Vallahi yemem yani.
Aynen.
Yani yemem. Niye yiyeyim?
Hayatta jungle'da hiç iki yüz farm yaptın mı dayı?
Vallahi yapamadık sayende ya. Böyle oynadığın için genelde de bir şey yapamadık yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Barona girer misiniz acaba?
Ya s**tir oradan ya. Yine gitmiş bak farmı bak buraya T P atmış, görüyor musunuz? Yani bu kadar rezil bir adam ya. Yani ben taşıyacağım mantığı.
El Zorakiko.
Ben taşıyacağım, ben yapacağım mantığı ama en sonunda ben vurduracağım mantığına dönüyor bu iş.
Zarakiko.
Bak gördün mü adamla maviyi. Görüyor musun bak mavi kimde?
Zarakiko. Lütfen biraz patient.
Bak şimdi nasıl ölüyor? İyi izleyin. Gençler izliyoruz. Nasıl öldüğüne iyi bakıyoruz şimdi. İyi bak. Görüyor musun?
İyi bak. Bak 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 bak.
Bakıyorum. Bakıyorum şimdi. İzleyin abi. Çerez'in Baus sevdası.
Baron alındı. Ha, öyle de kaç. Yapacak bir şey yok. Baron gitmiş oraya bakalım edelim. Yok.
Zart.
Gidemiyoruz çünkü solomuz yok. Yok. Yok yani.
Aha. Ananı avradına. Güzel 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 Zarakiko geldim. Zarakiko. Veigar.
Nereye geldi? Veigar kodu lan. Ne anlatıyor? Bu da bana ulti atmıyor. Görüyor musun? Kime Zilean ulti, ultiyi kime saplıyor bilmiyorum.
Hayır. Abi Diana fena taşıdı maçı.
İhtimali yok abi. Kazanabilme ihtimalimiz yok. Yani bu adamın zevkini oynuyorsun. Yapacak bir şey yok abi buna.
Zarakiko. <laughs> Bak adam Zarakiko yaptı bak. Orada orada Aatrox yokken adamlar savaştı.
Yapacak bir şey yok.
Adam Zarakiko yazdı, gördün mü çete?
Aynen.
Bu işler böyle dayı. El Zarakiko.
Aatrox bitir, bitirdi ya. Oyunu bitirdi vallahi.
El Zarakiko.
Bizde olmaz abi. Bak bizde oğlum da, galiba değil. Siz yani şurada net gördünüz de normalde de böyle oynuyoruz biz. West'te de böyle oynuyoruz. Adamlar geliyor abi ormana, iki kişi dolaşıyorlar. Adam bırakıyor lane'i. Tek başıma kalıyorum. Bu arada, arada reportlayacağım seni. Haberin olsun mu?
Reportladım.
Ya reportlayacağım ya. bire on bir oynadım bilerek beslemeden report amına.